Merhaba arkadaşlar. Uğur Hoca ile Fen Dersine hoş geldiniz. Gelin sizinle bugün Milli Eğitim'in yayınladığı arkadaşlar örnek sorulardan bir tanesi var karşımızda. Bu konu zaten mevsimlerle ilgili bir konu olduğu için çok da zor bir soru değil ama dikkat edilmesi gereken bazı hususlar var. Gel birlikte çözelim arkadaşlar. Soruyu okuyalım. Birim alana düşen ışık miktarına ışık yoğunluğu denir arkadaşlar. Işık yoğunluğu pek çok konuda arkadaşlar olduğu gibi sebze yetiştiriciliğinde de önemli bir kavramdır demiş. Işık yoğunluğu fazla olduğunda arkadaşlar sebzeler ne olur arkadaşlar? Güneş yanıklarına maruz kalabilir. Zaten öyle bir soru gelmiş karşımıza. Sonra diyor ki aşağıdaki görselde farklı bölgelerde yaşayan çiftçilerin konumları numaralandırılmıştır arkadaşlar. 1, 2, 3 ve 4 şeklinde numara verilmiştir. Şimdi görsele bakıldığı zaman güneş ışınları sağdan sola doğru geliyor. Eksen ekli belli zaten arkadaşlar verilmiş. Dönenceler belli, ekvatorlar belli. Verilen numara arkadaşlar zaten sonra diyor ki buna göre 21 Haziran'da hangi konumdaki çiftçinin sebzelerinde güneş yanıkları oluşma olasılığı diğerlerine göre daha fazla demiş. 21 Haziran arkadaşlar kuzey yarım kürede yani 1 ve 2. konumlarda yaz mevsiminin başlangıcı olduğunu yani yaz mevsimi yaşanır. 4'te gösterilen Oğlak dönencesi yani güney yarım kürede ise arkadaşlar kış mevsimi yaşanır. Güneş yanıklarının oluşabilmesi için havanın sıcak olması lazım ya da güneş ışınlarının arkadaşlar dik ve dike yakın açılara gelmesi lazım. Havanın sıcak olabilmesi için yaz mevsiminin yaşanması lazım. Zaten verilen tarihte yani 21 Haziran'da kuzey yarım kürede yaz mevsimi yaşanır arkadaşlar. Güneş ışınları yengeç dönencesine dik açıyla geldiği için en sıcak bölge 2 ile gösteren bölgedir. O zaman 2 ile gösteren bölgede arkadaşlar havanın daha sıcak olması ve güneş ışınlarının daha dik açıyla gelmesinden dolayı arkadaşlar bu bölgede ekim hani yapan çiftçilerin arkadaşlar sebzelerin yanık olma olasılığı daha fazladır. O zaman cevabımız ne olacaktır? 2 olacaktır arkadaşlar. Bu video faydalı ise arkadaşlar veya bu tarz videoları takip etmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayınız.